The after effects of a head injury vary according to what part of the brain was damaged.
Bir beyin yaralanmasının sonuçları beynin örselendiği bölgeye göre değişir.
Inside the brain are several regions, each with a specific function.
Beyinde her birinin işlevi farklı olan birçok bölge vardır.
The brain has two hemispheres,
Öncelikle beyin iki yarım küreden oluşur. Sol ve sağ.
the right. The left hemisphere regulates all activities related to language, reading and writing, and comprehension and judgment, such as abstraction, reasoning, and judgment.
Sol yarım küre konuşma, okuma, yazma, kavrama, sebeplendirme ve yargı gibi yeteneklerimizin düzenlediği bölümdür.
These are known as verbal functions.
Bunlar sözel yetenekler olarak da adlandırılır.
As well, the left side of the brain directs the motor and sensory functions of the right side of the body.
Beynin sol tarafı aynı zamanda vücudun sağ tarafının hareket ve duyusal fonksiyonlarını yönlendirir.
The right side controls nonverbal activities, such as the processing and storing of visual and tactile information, the recognition of shapes, and spatial orientation.
Beynin sağ yarım küresi görsel bilgileri, şekilleri ve mekan algısını denetleyen bölgedir.
For example, it is the right side of the brain that is used to draw a geometric figure.
Örneğin bir geometri şeklini çizdiren bu yarım küredir.
The right hemisphere also controls the motor and sensory functions of the left side of the body.
Burası aynı zamanda vücudun sol tarafının hareket ve duyusal fonksiyonlarını yönlendirir.
Each of the two hemispheres is divided into lobes.
Bu iki yarım kürede loblara ayrılmıştır.
The frontal lobe is linked to speech, motility, and self-awareness.
Alın lobu konuşma ve hareket sinirlerini denetler.
The temporal lobe contains the areas for hearing and understanding.
Şakak lobu işitme ve anlamayı kontrol altında tutar.
The parietal lobe contains the areas for sensation and touch.
Çeper lobu his ve dokunma duyuları ile ilgili bölgedir.
And the occipital lobe contains the area for vision.
Art kafa lobu görme duyusunu denetler.
Now imagine what happens when a person is injured in several parts of the brain.
Bir kişinin beyninin değişik bölgelerinin hasara uğradığını bir düşünsenize. O kişinin yaşamı birçok açıdan ciddi bir şekilde değişecektir.
The person will experience profound changes in more than one aspect of life. When an accident, like
Bir kaza sonucu kafa travması söz konusuysa bu acil bir durumdur.
it's an emergency. The victim is unconscious.
Kazazede çoğu zaman kendinde değildir.
Emergency room doctors offer immediate medical attention to save his life.
Acil yardım girişimi, kazazedenin yaşamını kurtarmaya yönelik ilk müdahalelerdir.
He is stabilized, then moved to the intensive care unit, where all the necessary equipment is available.
Kazazede önce hareketsiz hale getirilir ve derhal her türlü ekipmanın bulunduğu yoğun bakıma alınır.
He is kept under intensive surveillance for several days.
Burada günlerce hassas bir gözlem altında tutulur.
Nurses and doctors attend to him hourly, or even more often if necessary.
Doktor ve hemşireler saat başı, gerekirse daha sık kontrol altında tutarlar hastayı. Durumun ciddiyetine göre birkaç günden birkaç haftaya kadar hastane bakımı gerekebilir.
Depending on how serious the injury is, he will spend several days to several weeks in the hospital. He is cared for by a multidisciplinary team, which includes a physical therapist, an occupational therapist, a social worker, a neuropsychologist, and rehabilitation nurses.
Fizik tedaviciden psikoloğa, sosyal görevliden rehabilitasyon uzmanına kadar birçok farklı uzmanlık alanını ilgilendirir durumu.
The accident victim remains at the hospital until his condition is stabilized and it is certain that further surgery is not required, and until he no longer needs highly specialized Monitoring.
Belirli bir iyiliğe kavuşup artık cerrahi bir girişime ihtiyaç kalmayıncaya kadar hastane bakımı devam eder.
When he is able to respond to the doctor's requests, follow a course of treatment, such as physiotherapy, and generally cooperate with medical personnel, he is ready for rehabilitation.
Doktorların uygun görecekleri süre devam eden bu durumun sonunda genellikle fizik tedavi ve rehabilitasyon dönemi başlar.
In some cases, if the patient is feeling a lot of pain, sessions are given in the water.
Kişinin ıstırabı fazla ise suda tedavi uygulanır.
There he is less aware of the pain and able to work harder.
Bu ağrının daha az hissedilmesini ve hareketlerin kolaylaşmasını sağlar. Bu bilgisayar programı kazazedenin değişik yeteneklerinin durumunu kontrol etmek için kullanılır.
This computer program is designed to monitor the patient's ability with a series of exercises. The results of previous trials are kept in its program.
İlk testlerin sonucu programın hafızasında korunur.
The patient can monitor his own performance to determine whether he is improving or, on the contrary, reaching his limit.
Kazazede yeteneklerindeki gelişmeyi kendisi de kontrol edebilir.
Often when patients begin rehabilitation, they are not in good physical condition.
Nekaat döneminde kişi fiziksel açıdan gücünü kaybetmiş durumdadır.
This exercise program helps them get back into shape.
Verilen egzersizlerle eski gücünü kazanmasına yardımcı olunur.
Being physically fit improves the chances of successfully reintegrating society.
Fiziksel olarak güçlenmek kişinin topluma süratle entegre olması açısından da önemlidir.
Research on the topic of cranial trauma is in its early stages, but nonetheless suggests hope for the future.
Kafa travması ile ilgili çalışmalar aslında başlangıç aşamasındadır ama ümit verici sonuçlar alınmaya başlanmıştır.
50 to 60% of cranial traumas occur during car accidents, the vast majority linked to alcohol or speeding.
Bu tür yaralanmaların 50% ile 60 arası daha çok alkol ve aşırı sürate bağlı otomobil kazalarında meydana gelmektedir. Kazazedelerin 4'te 3'ü erkektir ve bunların da %60'ı 20 ila 34 yaş arasındadır.
Nearly 3/4 of all victims of head injuries are men, of whom 60% are aged between 20 and 34. These brutal statistics indicate that appropriate preventive measures could greatly reduce the incidence of accidents.
Tedbirli olmak bu ürkütücü rakamları hızla aşağıya çekebilir.
Motorists should never drink and drive, and they should always respect speed limits.
Bunun ilk şartı hız limitlerine uymak ve alkollü olarak direksiyon başına geçmemektir.
Cyclists and motorcyclists should wear helmets.
Bisiklete ve motosiklete binenler mutlaka kask takarak başlarını korumalıdırlar.
Simple measures could reduce the number of head injuries and deaths from accidents by half.
Böyle ufak ve önemsiz gibi görünen bir önlem kazalardaki ölüm oranını yarı yarıya düşürecektir.
For both patients and practitioners, cranial trauma remains a mysterious and extremely anomaly.
Kafa travmaları son derece karmaşık ve tehlikeli sonuçları olabilecek vakalardır.
Much more needs to be learned about its consequences and treatment.
Sonuçları ve tedavileri konusunda bilinmesi gereken daha birçok karanlıkta kalmış nokta vardır.
Research may bring answers, and preventive measures may help too.
Araştırmaların devamı, alınacak önlemler, kaza sonrası uygulanacak tedavi ve gösterilecek ilgi, kazazedelerin en az zararla yaşamlarını devam ettirebilmeleri için gereklidir.
For accident victims, rehabilitation and long-term support make it possible to continue lives after the